So let me hold you tight and share up together. That
Hayır. Hayır. Şş. Alo. Bak bak bak, daha bitmedi bak. Bak geliyor şimdi. Hazırlan. Kendini geniş ekrana çek. Çek kendini, büyüt ekranı, büyüt ekranı. Büyüt. Hazır mısın chat?
Oh yeah, çılgın geç kanal tekrar geldi. Bizim ev radyo biş, sizin tayfa rich rich. Oh yeah, çılgın geç kanal tekrar geldi. Bizim ev radyo biş, sizin tayfa rich rich. Coastline coastline yeah yeah, oley oley. Coastline coastline yeah yeah, oley oley. Oh yeah, çılgın geç kanal tekrar geldi.
Sen kim?
Bizim ev radyo biş, sizin tayfa rich rich.
Göremiyorum, her yer kırmızı.
Oh yeah, çılgın geç kanal tekrar geldi. Bizim ev radyo biş, sizin tayfa rich rich. Coastline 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 yeah yeah, oley oley.
Kosan kosan ye ye.
Coastline coastline yeah yeah, oley oley.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Rich.
Hoş geldiniz, merhabalar. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok ya? Boogie Boogie. ReemBey Feat Infigos. İstanbul'un ruhu. Let's go.
İstanbul'un trafiği ruhumu keser. Cebimde yok bir ayrancı cebeci yokuşu. İstanbul Beylikdüzü bu bugi bugi. İstanbul'un trafiği ruhumu keser.
<laughs>
Cebimde yok bir
Boogie boogie. Skirt skirt.
ayrancı cebeci yokuşu. İstanbul Beylikdüzü bu bugi bugi.
Kanka bunun bir ufak triği vardı ya. Bu arkada böyle kısa bırakabiliyordun ama nasıl olduğu hakkında en ufak fikrim. Dur ya, ben hallederim. Şunu şöyle geçiriyormuş gibi yapıyordun. Bunu buradan atıyordun. Ama ikisi de aynı yerde kalıyor işte. O nasıl olacak? Ulan şeye döndüm. Chain cosplay'ine vardı ya bir tane, adını sen getir. Harry Potter'da adam böyle yapıyor. Voldemort geliyordu böyle. Bildin mi onu? Tamam, ben ben normal yapayım. Ben normal yapayım. Olmayız lan, o kadar da değil. Saçlarını mı kesin? Profesör Quirrell. Quirrell mıydı lan onu?
Meryl mıydı lan o? Demedim ona. Bugün ama tanesini izlerken şey değil mi? Yakışıklı bir şey olacağız ha. Var ya, fiyakalı olacağız. Şimdi e, biz çantaları ne zaman yapacağız? Ona en son. Çantalar üstünde buraları bağlayalım. Bir şey olmaz oğlum. Hava burada serin. Atkı çok uzun kaldı ya. Tamam, bir yakası inik, bir yakası böyle bir şey mi olsun yoksa ikisini de şöyle mi yapayım? Ha, arkada şeyim varmış lan. Alacağız mı bunu? O da böyle dursun, bir afilli cafcaflı. Tamam mı? Tamam, bir burayı iyi. Afilli cafcaflı girdim rastgele bir kapıdan, ne herkes buradaymış bir habermişim. Kızlarla laflarken göründün bir anda. Babalara nasıl da geliniyor. Bir numaralar var, Allah Allah bu ne, ne oluyor ya? Afilli cafcaflı girdim rastgele bir kapıdan, ne herkes buradaymış bir habermişim. Nasıl da geliniyor. Afilli cafcaflı girdim rastgele bir kapıdan, ne herkes buradaymış bir habermişim. Nasıl da geliyor. Baba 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 baba. Afilli cafcaflı girdim rastgele bir kapıdan, ne herkes buradaymış bir habermişim. Nasıl da geliniyor. Kızlar, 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 kızlar. Baba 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 baba. Bir numaralar var, Allah Allah. Ne oluyor, ne oluyor, oluyor? Baba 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 baba. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Aslında onu da yapabiliriz. Kızlar. Etrafı göremiyorum ki.
Oh yeah, çılgın geç kanal tekrar geldi. Bizim ev radyo biş, sizin tayfa rich rich. Oh yeah, çılgın geç kanal tekrar geldi. Bizim ev radyo biş, sizin tayfa rich rich. Coastline coastline yeah yeah, oley oley.
Aynı TikTok'takiler gibi şey yapayım mı?
Coastline coastline yeah yeah, oley oley. Oh yeah.
Çılgın geç kanal tekrar geldi. Bizim ev radyo biş, sizin tayfa rich rich. Oh yeah, çılgın geç kanal tekrar geldi. Bizim ev radyo biş, sizin tayfa rich rich. Coastline coastline yeah yeah oley oley. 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 Rich.
The bomb. Make your way to its location and defuse it.
Göremiyorum ki. Hem kırmızı hem bulanık görüyorum şu anda. Diffuser bende mi? Nasıl bırakacağım?
Drop the defuser.
<laughs> Bak böyle görüyorum etrafı. Kıpkırmızı oğlum. Bildiğin kırmızı yani böyle. Hani çocukken el işi kağıtları olur diye böyle kırmızı. Aynı onun gibi. Bunun önünde niye gösteriyor peki? Prensesiz ya bebeğim, rahat olsana sen. Okey.
One on your right, on your right, Ella.
<laughs> Ne olur vur bunu. Sifor sifor.
You located a bomb.
Ne yapacaksın Ankara'da? Ya koluma yattı ya. La gölge. La kedi. <laughs> Lan koluma yattı.
Op four has located a bomb. Ready for assault.
Chat nasıl göstereceğim ki size?
Ten seconds to insertion.
<laughs>
Five seconds.
Çok iyi ya.
Ocean with you, baby, up with a slow motion crew, and we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey.
Ben bu ulti atacağım da.
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding.